Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selam. Bugün çok özel bir konu ve çok özel bir içeriğimiz var. Hoş geldin Wolflodi.
Hoş bulduk.
<laughs> Wolflodi ile birlikte bugün Wolfteam oynayacağız ve özel bir sürprizimiz var. Onu ilerleyen dakikada göstereceğiz. Sakın söyleme. Birazdan. Dur. Birazdan.
Tamam, durdum.
<laughs> Onu öncelikle arkadaşlar oyuna bildiğiniz gibi dün sanırım yama oldu.
Söylemiyorum.
8 Eylül yamasıydı benim bildiğim kadarıyla.
Evet. Perşembe. Dün.
İnsan SG dövmesi veren set geldi abi. Bu şu an bayağıdır Wolf Team'e yapılan bir ilk diyebilirim. Oyunda ciddi şekilde bir...
İlk defa insanı etki eden bir dövme geldi direkt.
Aynen. Aynen öyle. Bir de set olarak geldi arkadaşlar. Hani sol, sağ ve sırt dövmesi olarak. Biz de bunu özel bir işleme yaptık. İlerleyen dakikalarda mı gösterelim, ne yapalım?
Bence çok uzatmadan şimdi gösterelim, millet merak ediyordur.
Yani bunda <laughs> göster falan yapma.
Ya göster, göster. Çok yanlış. Göster, göster.
Bunda Wolflodi'nin emeği gerçekten çok diyebilirim.
Çok mu ben yaptım ben?
<laughs> Yani o yaptı.
Ne çok.
O yüzden şöyle bir giriş yapalım arkadaşlar. Şu sırtı dövmeyi görüyorsunuz arkadaşlar.
Yapan arkadaşın gözleri kör oldu.
İnsan SG dövmesi. Bu dövmeyi de şuraya şaheser olarak yapan Wolflodi oldu. Yani burada arkadaşlar dövmeyi kendime işledim. Bakalım işlediğim için daha iyi oynayabilecek miyim? Onu da düşünüyorum şu an. Oynayabilecek miyim?
Düşünüyor musun?
Konuşamadım bak.
Düşünüyor musun?
<laughs> Yani umarım iyi oynarım.
Tabii ki.
Yani inşallah tabii bu.
Blood Rappers'ın büyük düşün.
Yani turnuvadaki gibi olmuyor burası tabii ki ama yani bakacağız.
Yani.
Şu an arkadaşlar dövme gördüğünüz gibi bu set sırt, sol ve sağ olmak üzere.
Peki bu dövmeler nereden geliyor? Onu da söyleyelim.
Bu dövmeler arkadaşlar Wolfteam Şampiyonu kasası bildiğiniz gibi ben açmıştım 10 tane ama çok şanssızdım. <laughs> O yüzden bana çıkmadı.
Dün mü açtın?
Dünkü videoydu galiba. Dün veya ondan önceki videoda olması gerek.
Aynen.
Biliyorsunuz Bulut abinin ne kadar şanssız olduğunu. Bir günlük seti olarak var arkadaşlar şu anda. Bakın gördüğünüz gibi bizim Pedro Diriliş karakterine taktım. Bunun sol kolu zaten çok güzel bir şekilde parlıyor. Oyuna geçelim mi artık? Bunun bir gücünü görelim mi?
Geçelim hadi yani.
Bence de görelim.
Bence artık bekletmeyelim insanları. Millet merak ediyor. Artı 200 silah puanı var bu arada.
Burada evet, her birinde 200, 200 toplamda 300 silah puanı ve zırh puanı arkadaşlar.
50. Toplam 300.
Kafa, gövde, bacak, kol her yere bildiğin ekipman gibi güç veriyor yani.
Direkt full zırh olarak geliyor.
Onu şimdi göreceğiz. Odamızda hazır, izleyicilerimiz buradalar. Ben fazla sizi bekletmeden şöyle güçlü çarla <laughs> başlatayım.
Aynen. Güçlü çar.
Bu arada Elverci Bolivya aynı zamanda da Ultimate Alsancak'ta da oynayacağım.
Buff geldi.
Yani slotlarım o şekildeydi. Zaten Elverci'nin buff'ını sen de biliyorsun.
Aynen. Evet.
Yani Bolivya ve Türkiye modeline geldi. Şu an 406 bildiğim kadarıyla kafaya tek atıyor ha. Yani Alayına tek atıyor ya.
Ya çünkü zaten daha önce çok güçlü bir silahtı.
<laughs>
Son bu Ultimate'in gelmesiyle biraz şeyler değişti, dengeler değişti.
Aynen öyle.
Şimdi onları da dengelemiş olduk.
Başladı abi şöyle bir gösteresim geliyor ya.
Şöyle yapsana Arto hareketleri.
Şöyle mi?
Aynen Mustafa Sandal Arto.
Falan filan böyle. <laughs> Bu ara <laughs> oradan bayağı geçtin sen.
Oradan da Asere.
Bu arada arkadaşlar K3TK'nın Alsancak modeli bu. Şu an çevirdiğim. Gördüğünüz gibi. Dur ölmeden önce şunları bir göstereyim sizlere. Bu Alsancak Ultimate. Sen ne yapıyorsun ya?
Gerçek hayatta bıçak çevirebiliyor musun sen?
<laughs> Yani kelebek falan kısmen yani.
Kelebek falan. Parmağını falan kesmeden.
Yani bilmiyorum, o kadar denemedim de bir kısmen çevirmişliğim var yani. Bu arkadaşlar Bolivya gördüğünüz gibi 406 vuruyor kafa. Aynı zamanda Alsancak setimizi zaten. Lan adamlar gelmiş. Şu an bizim base'i bastılar. Wolf'ları.
Ana. İndirdin ama hepsini.
Ama ve hala 210 canım kaldı. Savunma gücünü görebiliyor musun? Burada bir adam vardı. Evet, onu da vurmayı başardık.
Abi çatır çutur indirdi ya.
<laughs>
Ekmek gibi indirdi herkesi.
Çözünürlükten az önce 1920 oynadım abi, önümü göremiyordum ya.
1920'ye 1080 oynadı. Aslında yani oynanması gereken o. Ben hep öyle oynuyorum. 1920'ye 1080 oynuyorum.
Abi biz böyle alışmışız ya.
O senin alışmanla alakalı bir şey.
Aynen.
Ben mesela böyle oynayamam.
Alışmakla alakalı. Bak şimdi şöyle yapayım, daha iyi oynayacağım belki.
Tek elle. Şey gibi yapsana. Cantu gibi göğsünde oyna.
Şöyle.
Göğsünde aynen yap yap yap.
Dur deneyeceğim bakalım olacak.
Git git ilerle.
Dur abi.
Kill alırsan var ya.
Şu an ama sabit duruyor değil mi?
Yapabilirsin.
Oynatıyor muydu mouse?
Hiçbir fikrim yok.
Dur abi deneyeceğim bir saniye. Sabit uzun tutarsam belki olur ya.
Sabit tut baba.
Şu önüme birisi mermiye kafa atsa çok iyi olmaz mı ya? Al.
Abi attı.
Kafa attı. <laughs>
Attı. <laughs> Çıldırıyorum.
Dur abi bir dakika, bir daha deneyeceğim.
Sabit mi tutuyordu o? Değiştirmiyor muydu hiç?
Değişiyor mu bilmiyorum. Abi buradan değişir mi mermi ya?
Geliyorlar geliyorlar.
Aa, o da öldü galiba.
Tamam.
Yok ölmemiş.
<laughs> Yok yok saçmalama.
Bunu evde deneyeceğim ama belki aynen Cantu'yla bunu deneyebiliriz aslında.
Şöyle oynamayı mı? Değişik yerlere yapmayı öğrenin ya. Kafada falan yapmayı öğren. Aynen.
Dur abi saçım bozuldu.
<laughs> Saçını bozma ya.
<laughs> Dur.
Yan tarafında yap.
Bir dakika abi.
Abi. Çıldırıyorum. <laughs>
Yok abi olmuyor mu ya? <laughs> Bunu sonra geniş bir zamanda deneyelim arkadaşlar. Bence <laughs> daha mantıklı.
Getir zamana kadar.
Evde falan deneyeyim ben bunu. Şu dövmenin gücünü gösterelim biz biraz ya.
Dövmenin gücü.
Aynen. Şunun gücünü gösterelim. Adam var, yaptığım hareketlere bak. Bu arada adam bana kafa attı, 104 canım kaldı sanırım. Ölmüyorum. Herhalde.
<laughs> Galiba ölümsüz oldum.
Galiba.
Arkadaşlar ölümsüz oldum.
Burada bir barut vardı.
Barut.
Öldüm abi. Neyse birazcık adam vurayım ya. Yani vurmalıyım yani. Çok çok mu?
Vurmalısın.
Vurmalıyım evet.
Bana da geçen şey gelmiş, tamam mı? Bizim GM'ler atmış. Yoksa bende ateş ve barut olmasının imkanı yok zaten. Böyle envanterinde ateş ve barut var Melodi abla yazıyorlar. <laughs> Neden kullanmıyorsun? Ben diyorum ki karakterim yok. Kullanamıyorum. İşte güçsüzüm falan filan diye dalga geçiyorum.
Aynen.
Adamlar diyor ateş ve barut var diyor böyle envanterinde. Kullanmıyorsun diyorlar. O çar bende olacak falan yorumları gelmeye başladı.
Arkadaşlar zaten bu savunma gücü veren dövmeleri taktığınızda ateş baruttan farkınız olmuyor yani.
Ateş ve barut.
Ateş barut değil, şey oluyorsunuz. Diriliş, yani dirilişin aynısı oluyor bildiğin.
Güzel açıklamaydı. Gerçekten.
Evet. Yani diriliş zaten şu an oyundaki en iyi karakter, o yüzden diyorum.
Evet. Bence de.
Diriliş karakteri. Niye öyle bir şey yaptın ki?
Hayır sen hayır, öyle bir açıkladın ki onunla dalga geçtim.
He. <laughs>
Diriliş oluyorsunuz.
Çok güzel bir betimleme değil miydi ama?
Muhteşem yani.
Yani edebiyatım kötüdür ama yine de bir betimleme yaptım orada sanki.
Şu an böyle Franz Kafka gözleri yaşlı falan.
<laughs> Abi adamı vuramadım ya.
Ağlıyor.
Arkadaşlar burası turnuva ortamı değil, o yüzden böyle şu an. Hani lütfen DP beni takımdan atmaz inşallah.
Rahatsın, sağında suyun solunda çikolatan var diyorlar değil mi bunlara?
Yani bak çikolata da vardı, doğru söylüyorsun.
Yedik ama.
Yedik.
Yedik.
Yani hepsini Wolflodi yedi. <laughs>
Seninki duruyor orada.
İşte ona da baktım zaten da.
Onu yemedim daha. Daha.
Yani daha ama.
<laughs> Daha.
Abi Bolivya da çok iyi ya. Bolivya mı? Okuyamıyorum tam.
Bolivya.
Bolivya. Şu an 27 milyon bomba yağdı üstüme, gördün mü?
Bilmiyorum. 27 milyon bomba.
<laughs> Evet.
Yatıyorlar böyle.
Dur abi bak. Dövme göstereyim, iyi oynayacağım şimdi bak. Kaç adam? Kaç tane adam vuracağım?
50.
Oha dur. Bir dakika. Ölmeden.
Toplam.
Ölmeden kaç adam vuracağım şimdi?
2.
İki mi? En az iki değil mi?
En az.
En az, tamam. Bir dakika.
Bence bir e-sporcu sen en az 2 adam vurmalısın ölmeden.
Değil mi?
Kendine e-sporcu diyorsan, kendine Dark Passage oyuncusu diyorsan en az 2 adam vurmalısın.
Dur dur lan dur. Öleceğim yoksa. Ha tamam, iki tane vurdum.
En az 2.
Evet. En az iki vur. 40 canım var şu an.
Alırsın baba. Ama
40 vardı ama ya. 40 yapar hesabı.
40 yapar.
<laughs>
Ben var ya sen 2 gündür şeye geleceksin, ofise geleceksin diye ne yapıyorum? 2 gündür bu Wolfteam tişörtüyle geliyorum.
Ya işte Wolfteam aşkı arkadaşlar o kadar işlemiş ki Wolf'la diye.
Yani kurtların aşkı büyük olur diye geziyorum evde.
Hani <laughs> evde avuç çek. <laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ciddiyim. Evde av çekiyoruz arada.
Hadi ya.
Evet. Konrad böyle tuvaletten ooo falan yapıyor. Hır yapıyorum arada.
Yalnız adam az kalsın bıçak yiyordu. Bak ve şu an hala 112 canım var.
Bence gayet iyi yani.
Dövmenin gücü harbiden fark ediyor ya.
Ama kaybediyorsun.
Normalde 51-59, evet şu an kaybediyoruz.
53 o.
54-60. Karşı takım da
Kazanacak mıyız dövmeyle peki? Bu bizi kazandıran dövme olacak mı?
umarım. Hani şu an turnuva müsabakası değil ama <laughs> abi deneyeceğim birazcık ama 193 kaldı.
İndir baba.
O adam da direkt yerimi buluyor ya.
Evet. O adam bence seni kempliyor.
<laughs> Evet. Oluyor ya o arada.
Şey yayıncı fokus.
Aynen. Abi şu an hedef ben miyim Tayfun gibi bir şey ya. Tek hedef benim şu an.
Diğerleri önemli bir can değil yani.
Bahattin'e baksana 5 tane vurmuş orada.
<laughs> Adam indirmiş.
<laughs> Adam Bahattin forluyor yani şu an. Bak 63-66 şu an taşıyor birazcık. Birazcık değil bayağı taşıyor. 23-11. Uf. Tam o da panelden gitti zaten.
Sen kendine e-sporcu da alın adamı hemen takıma.
Abi ben şu an turnuva ortamında değilim. Şuraya baksana, şu genişliğe baksana abi.
Turnuva ortamıyla bunun farkı ne?
Var abi ben şu an daha rahatım. Ya daha rahat oynuyorum. Çok üzerimde baskı yok.
Baskı olunca daha mı iyi oynuyorum demek istiyorsun?
Evet, evet.
Baskı mı yapalım sana? Ya rakip.
<laughs> Ya orada bile ya yenilsek her şey bitecek korkusu var yani.
<laughs> Acı yok rakip.
Şu an burada kötü oynasam da hani <laughs>
O zaman tabii 50.000 TL için yarışıyorduk. Şimdi ne için yarışıyoruz?
evet.
Çikolata.
Yani kazanan çikolata alacak arkadaşlar. Benim canım nereden gitti ya?
Vurdu biri.
Biri vurdu bir yerden. Şu mavi zayıfla oynamayı mı?
Bak çok güzel görünüyor ya.
Arkadaşlar bu arada bunun zoom'u
Bende kırmızı var ama.
düzelecek.
Renkleri peki şey fark ediyor mu gücünde?
Evet evet. Bu mavi olan daha güçlü.
Aa.
Of, nasıl vurdum görmedim. Bak 36 canım var. Hala vurabiliyorum. Bu dövmeden kaynaklı. Yoksa çoktan ölmüştüm.
Bloodabi geldi falan diyor. Korkup kaçıyorlar mı bazen?
Yo genelde evet genelde tek hedef ben olduğum için hedef ben miyim Tayfun gibi.
Şu an kaçmadılar, onu gördük.
Ben ölüyorum genelde. Çünkü abi adam baksana şu an bir tane diriliş karakteri var sadece <laughs> üzerime oynanıyor.
Sen de tak o zaman başka karakter.
Yani onu düşündüm de şu an daha güçlü olsun diye yeni güçlü çar.
Güçlü olsun diye.
Baksana abi nasıl tarıyor ya. Evet. Ben de yıllardır bu anı bekliyor baksana. <laughs> Öyle bir tarama.
Yıllarca Himalayalarda BLoodRapper'ı öldürmek için çalışmışım.
Onu kafadan vuracağım. Hani bazen şey diyorlar nasıl ölüyorsun falan diye. Hani <laughs>
Ölümsüz müyüm diye soranlar adama.
hani ben de diyorum bazen ölümsüz müyüm ben ya?
Ya böyle bizim halkın öyle bir şeyi var böyle e-sporcudan kendi yapabileceğinden böyle 100 kat fazlasını falan bekliyor.
Aynen. Hani sen nasıl ölüyorsun?
Abi sen nasıl ölürsün? Senin karakterin ölümsüz değil miydi?
Sen nasıl kafadan öldün? <laughs> Falan. Yani o moda girenler de var. Şu an kaçamadım.
Bu arada adam arkadan 8 vuruş falan attı. Normalde sinsi saldırı yapıldığında dövme yokken 4 vuruşa falan ölüyor diye biliyorum. Hatta bazen 2. Silaha göre değişir tabii ki ama.
Ben çatır çutur indiriyorum, arkadan indiriyorum hep.
Şu an 3 kill kaldı. 3 kill sonra öleceğiz ve önümde de bir Reinhardt var. Son 2 kill kaybettik. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ben hissettim zaten, bak 99.
Aynen. Son 1 puan.
GG.
GG olduk abi.
GG.
Kaybettik. Kaç. Fark etmedi. Kaç.
<laughs> Kaybettik, kaç kaç kaç.
<laughs> Neyse.
Kazandılan kazandılan beraber.
Bu dövmenin gücünü ilerleyen vakitlerde yeni
İlerleyen dakikalarda.
<laughs> videolarda göstermeye devam edeceğiz.
Ama orada işte onu çizecek bir melodi olmayacak.
Aynen.
Yani kendin çizersin artık orada.
Maalesef Wolflodi artık bunu artık çizmek için çağıramayacağım onu. Büyük ihtimal evde. Bunu silmeyeyim ben, yaptırayım böyle kalsın.
Kanser incoming.
Kanser kanser.
Kanser boys.
Olmam inşallah ya beyler. Olmam ya diye düşünüyorum.
Göreceğiz. Gerçek dövme değil bu arada arkadaşlar.
Aynen öyle.
Böyle gayet Faber-Castell kalemlerle çizdik.
Aynen. Bak kalemler falan da buradaydı.
Göster göster.
Bak abi.
Çok para verdik, göster. <laughs>
Bir sürü kalem. Uhu bile var yani burada.
Uhu bile var.
<laughs>
Kokluyoruz. Nasıl iyi öyle iyi oynadı zannettiniz?
Aynen öyle. Birazcık şey, o yüzden kötü oynuyorum. Yoksa <laughs>
Yoksa ne kadar iyi oynadınız siz daha iyi bilirsiniz.
yani abi çok hoşuma gitti yalnız ya bu dövme.
Şöyle yap. Aynen.
Abi çok iyi gibi duruyor ya.
Melodi güçlü çar ya.
Aynen.
Şöyle elinde kavrayan.
Bildiğin yani yapıştırdı buraya ya. Hani
Ha, ne yapayım yani?
aslında bir dahaki turnuvalara çıkmadan önce çift taraf falan.
Hayır. Ben direkt hayırımı yapıştırayım daha sonra başıma kalmasın ha.
Yok oğlum. Dövme seti olduğu için aslında bir tane sırta, bir kola, bir diğer kola çift full set falan. Çizersin değil mi?
Hayır. <laughs> Hayır gayet.
<laughs> Direkt hayır yalnız.
Turnuva.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Evet.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dövmelerle ilgili diğer videolarda gelecek.
Beğenin. Videoyu beğenin. Adam göğsünde oynadı.
Yani o birazcık mermiye kafa oldu ama neyse. Umarım keyif almışsınızdır. İsteklerinizi ve yorumlarınızı yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.